Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gitar dersiyle tekrar bir aradayız. Ders no on sekiz. Bu dersten daha çok birazcık pekiştirme olacak. Çok farklı bir şey yapacağız bu derste.
Ne kadar farklı?
Ciddi farklı.
Ki ben söyleyebilir miyim?
Biliyorum senin bildiğini zaten söyleyebilirsin.
İyi, kötü, çirkin akorlar.
Evet, iyi kötü çirkin akorlar. Yani bunlar ne demek? Mesela bazı akorlar vardır. Yani bazı altyapılar vardır, dinlediğimiz zaman bizi birden hüzne sürükler. Birden dramatikleştirir, birden ürkütür. Bazısı vardır bizi birden neşelendirir, dans ettirir. Bunların aslında birer örneğini yapacağız. Yani bu bir dersten ziyade bir jam session gibi düşünebiliriz. Performans ve jam session gibi düşünebiliriz. Bu da ayrıca bir hafta derslere ara vermemiş olmamız da size şöyle bir fayda sağlayacak. Önceki dersleri tekrarlamanız ve buradan öğrendiğiniz bilgiyle mesela örneğin bir e, yeni bir dizi yapmak istiyorsunuz, yeni bir şey çalmak istiyorsunuz, bir besteniz var, dramatik bir şey çalmak istiyorsunuz. Hani nasıl başlarız? Veya neşeli bir şey yapmak istiyorum, nasıl bir akor dizisi takip etmeliyiz gibi bilgileri şimdiki bu videodan küçük de olsa bir kuple alabileceğiz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk akor dizisi ürkütücü, korkunç. Gayet korkunç. Evet, ne yaptık? Sol minör, mi minör aramızda kalsın. Sol minör, mi minör gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi sol minörü basmayı?
Evet.
Sol minör, mi minör. Ürkütücü bir şeyler yapmak istiyorum. Sol minör, mi minör devam ediyorum. Şimdi bunu altyapıya çektim. Bu arkadan gelsin. Üzerine birazcık vibratolu, hafif distortion'lı bunu size iyice bir yaşatayım. Harmonik. Evet. Şimdi diğer akor dizisine geçiyoruz. Şimdi birazcık sizi üzeceğim. Üzücü bir akor dizisi çalıyoruz. Gerçekten La minör ve mi minör. Düşünün ki yani canınız çok sıkkın, bir şeye üzüldünüz ve ya da üzgün bir beste yapmak istiyorsunuz. La minör, mi minör ya da birinci perdeden La minör. Bunu ben arkaya çektim. Arkada bu çalarken üzerine küçük dokunuşlarla size spontane olarak bir şey çalacağım şimdi.
Fark ettim, ağlayacaksın. Buyurun.
Teşekkürler.
Şimdi neşeli bir şeyler. Neşeli bir şeyler gelince aklımıza bir, dört, beş akor dizisi gelmeli. Yani gamın birinci derecesi La'daysak mesela La, Si, Do, Re. Dördüncü derecesi Re, beşinci derecesi Mi. La, Re, Mi. La yedi, Re yedi ve Mi yedi. Yani örneğin La yedi, Re yedi, La yedi, Mi yedi, Re yedi. Evet, şimdi bunu alta çektim. Altta bu çalarken akıyoruz neşeye. La, Re, Re majör, Mi majör, La majör yedi, Mi yedi, tekrar La yedi. Şimdi solo. Sen ne zaman oraya gittin ya? Ne yapıyorsun orada, dans etmiyorsun?
Ben kendimi çok kap ben kendimi çok kaptırdım.
Ya ben sana ayrıca çalayım. Niye öyle bir şey yaptın? <laughs> Buyurun buyurun, yerinize geçin lütfen.
Teşekkürler.
Sıra geldi korkunça. Korkunç bir dizi düşünelim.
Biraz korkmuş gibi görünüyor.
Ya evet, mesela bir korku filmi se- seyrediyorsun ve geriliyorsun, iyice geriliyorsun falan. Bu, bu, bu tınıyı verebilmek için gitarda bir kromatik yürüyüş veya bir diminished akor dizisi gereklidir. Örnek olarak şöyle düşünebiliriz. Mesela do minör, Do minör ve si minör akorunu alıyorum şu anda örnek altyapı dizi olarak. Ve arada da diminished akorunu kullanıyorum. Mi dim. Her üç kaydırdığınızda dim akorunu, bunu şöyle göstereyim. Güzel bir tını elde edersiniz. Bu dim akorunun çevrimini çalmış oluyorum. Hepsi mi dim olarak algılanabilir. İşte şimdi bakalım. Gibi. Gelsin arkadan. Evet, sırada dramatik bir dizi var.
Ağlayacak mıyız?
Vallahi sanki ağlayacağız gibi. La minör, mi minör, sol majör ve tekrar la minör. Yani la minör, mi minör, sol majör, tekrar la minör. Bunu transpoze ederek başka akorlarda da aynı duyguyu yakalayabiliriz. Şimdi çalıyorum. La, mi minör, sol majör, tekrar la minör. Şimdi bunun üstünde neler yaratabiliriz? Bir spontane bir şeyler çalalım.
Ben sanırım daha fazla devam edemeyeceğim.
Ağlayacaksın değil mi?
Galiba.
Yeteri kadar enerjimiz düştü. Dramatik, bilmem ne, üzgün. Şu anda biz funky ve groove bir ritimle, neşeli ve hareketliyle bir akor dizisiyle bitirelim. Mesela bu nedir? Mi minör yedi, La minör yedi, Si minör yedi, tekrar Mi minör yedi. Mi minör, La minör, Si minör, Mi minör. Şimdi bunu altyapıdan gelirken üstünde neler yapabiliriz? Şimdi funky ritimlerde ne kadar tiz olursa biraz rahatsız edecek sizi bu gelen şey. Çünkü arkada bas ve davul yok. O tizliği emmiyor. Funky ritimde gitar ne kadar kesik kesik ve ne kadar tiz olursa o kadar başarılı olur. O yüzden gitarlarda Telecaster'ı tercih ederler funk çalan arkadaşlar. Ama ben Gibson ve Stratocaster taraftarıyım. Evet, devam ediyoruz. Evet. Haftaya Cuma yeni bir derste görüşmek üzere. Elektro gitar ve speed mekanikle devam etmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar.